Bak Ömer. Şöyle etrafına iyi bir bak. Şöyle havayı da bir ciğerlerine bir çek. Oh. Toprak. Bu koku var ya Ömer, bu koku. Bu koku adama yaşadığını belli eder, biliyor musun? Bak şimdi. Şurada bir ağaç var ha. Te oradan şuraya kadar hep babanla ikimizindi, biliyor musun? Necip Bey'in babası bizim babamıza vermiş. Ondan da Allah rahmet eylesin bize kalmış. Bir gün baban çıktı geldi, ben dedi payıma düşen toprağı satacağım, buralardan gideceğim. Oğlum yani bu bize babamızdan kalan tek miras, yadigar. Yapma etme dedim, ha, tövbe dinletemedim. Bayramın babasına, düşmanımıza, yani toprağımızın düşmanına tam kendi payına düşeni satacağı sırada yetiştim. Elimde avucumda ne varsa sattım, savdım, istediği parayı denkleştirdim, avucuna saydım. Toprağımızı düşmandan kurtardım.
Niye yaptı ki bunu?
E işte ben de aynı soruyu sordum. Niye yapıyorsun oğlum bunu dedim. Niye düşmanımıza toprağımızı satmaya kalkıyorsun dedim.
Ne dedi peki?
İyi para veriyor dedi.
Para için mi yaptı bunu?
Şimdi Ömer, senin babandır tabii, benim diyeceğim şeyler zoruna gidebilir ama senin babansa benim de kardeşim ve o benim sırtımı verebileceğim tek dayanaktı. Dayanağımı da kardeşimi de aldı. Gitti şehrin şatafatına daldı. Kurban olduğum yaradandan tek bir isteğim vardı, bir erkek evlat sahibi olmak. Olmadı. Daha olacağı da yok. Artık umudumu kestiğim sırada Allah seni verdi bana. Hem önce kaybettiğim kardeşimi hem de yıllarca hasretini çektiğim erkek evladı verdi bana seninle.
Amca.
Amca ya, amca. Amca baba yarısıdır Ömer'im. Baba yarısıdır amca.
Madem ki o ikimizi de bırakıp gitti. Bundan sonra senin baban benim. Sen de benim yıllarca duasına yattığım erkek evladımsın. Anladın mı?
Anladım amca.
Ben ölünce hep buralar sana kalacak. Bizim soyumuz senin oğullarınla yaşayacak. Anladın mı?
Anladım amca.
Ama önce senin bana inanman, güvenmen lazım. Tek bana.
Ben sana güveniyorum amca.
Heh. Senin bana güvendiğini bileyim ki ben de sana sırtımı yaslayabiliyorum, anladın mı?
Amca. Ben, ben az kalsın sana kıyıyordum. Bağışla beni ne olur.
La git oğlum, tamam, unuttuk onu ya. Bitti o iş. Şimdi sen benim gözlerimin içine bak. Heh. Bana cevap ver. Bundan sonra aldığım her kararın arkasında duracaksın mı, durmayacaksın?
Ben hep senin arkandayım amca.
Heh. Aslan oğlum benim.